Merhaba, Project Zomboid'in gördüğünüz gibi midemiz bulanmış. Uyku ilacı bakacağım. Eğer bulabilirsem uyku ilacını atıp uyumaya çalışacağım. Belki geçer. Emin değilim. Var. Uyku ilacım. Şöyle bir dinlendik aslında ya. Bir dakika, bir daha dinlenmeye basalım. İyice dinlensin karakter. Bak yine geliyorlar abi. Yani bu oyunda rahat yüzü diye bir şey yok. Sürekli spawn oluyorlar. Buradayım lan, gel. Alo. Dışarı çık dışarı. Evimden dışarı çık. Aptal adam seni. Buraya bak, böyle zombi mi olur ya? Bu ne? Çok kötü durumlar. Durumlar vahim. Ha, kirli sargıyla yaptık. Şimdi bir sürü zombi gelir ha. Ve seninle de ilgileneceğim. Birazcık bana zaman ver. Bu kadar güzel item yapmışken işte bazen maalesef işler yolunda gitmiyor. Bu oyun böyle. Yaptığınız en ufak hatada kapıyorlar. Bir de çiftli zombiye vurmadığı için ikisi birden yanına geldiği zaman sizi öldürüyor yani. Şey yapamıyorsunuz, karşı koyamıyorsunuz. Lan kılıcım kırıldıysa baltayla öldürürüm lan seni. Bekle. Bekle, baltamı alayım, seni baltayla öldüreceğim. Ayı seni. Baltayla çok kötü vuruyor bu arada. Ama garanti öldürüyor. Ama öldür. Şimdi. Biz kılıcımızı alalım yine. Nerede bizim kılıcımız? Bunu at gitsin buraya. Bu da olur. Warhammer da güzel bir şey benziyor. İki elle mi kullanıyor acaba? Ama yok ya. Bunu iki elle kullanalım bakalım nasıl bir şeymiş. Hem de silahları öğrenmiş oluyorum. Bunları daha önce ben modda denedim ama fazla bulamamıştım. Bıçak bu. Oğlum. Çok ilginç. Silah görmüyor olabilir. O zaman şu Ninja Sword'u kullanalım. O da elinde kaldı. Neyse, çok sorun değil. Gelin lan. Gel, kim bekliyorsun?
Şimdi üstümüzü başımızı komple yıkamamız lazım. Nerede gelip şunu atla bakayım. Yıkama. Kendimizi bir yıkayalım. Bu arada yani iyileşmemizi hiç beklemiyorum. Yok yeterince. Çok güzel. Banyosu yok mu buranın? Ah ah ne dergiler vardı işte. Örtü yıkayalım. Sargıları temizleyelim. Nerede lan bunlar? Sargıyı da değiştirelim bari. Evet şu bizi bitirdi. Bitirdi abi. Bağırışmayın lan dışarıda. Bomba sistem. Yuh! Beta blocker'ımız var mı? Hani bir spawn olur da böyle de spawn olmazsın be. Ya şunu at şu. Nerede şu? At bunu bir. Tamam. Sonra şu elimizdeki bunu da at. Hayır hayır öyle atma lan. Manyak. Biraz koşalım. At şunu yere. Tamam şimdi güzel oldu. Gel. Açılalım. Neden? Sorun ne bizim? Şu an sorunumuz ne bilmiyorum. Ama iyi vuramıyoruz. Canımız acıyor. Boşa salladık. Ah, ciğer çıktı. Çok güzel oldu şu anda.
Bu ciğerli hayatta ölmez bunlar. Ee, canımız da gitmeye başladı. Ölüyoruz abi yavaş yavaş. Mide bulantısından. Yeni bir silah. At şunu. Oo, iki elle kullan. Tamam, bu dökecek hepsini büyük ihtimalle. Bunu arıyordum ne zamandır. Yanlış silah çekmişiz. O kılıç neymiş ya? Bak onu daha önce de görmüştüm ama hiç kullanamamıştım. Hop. Kılıcı düşürdük bir yerde. Nerede olduğunu? Aa, burada tamam. Bulacağım onu sonra. Şu performansı keşke ısırılmadan önce gösterseydim. Ama alışamadım bir türlü tek vurmasına. Yani normal şu ikisine birden vurması lazım yani şu kılıcın. Ama bu modda maalesef onu yapmamışlar. Gel. Bir uyku ilacıyla şansımı deneyeceğim. Geçme ihtimali var mide bulantısının hala. Keşke geçse. Keşke geçse ama geçmeyecek. Şuraya takalım bu. Merak ettim bunu. Vay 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 vay. Bu neymiş ya? Wow. Bir yere oturacağım. Ciğer geçene kadar. Biraz daha otur. kırkta kalkarız. Tamam. Yani canımız gitmeye başladı arkadaşlar. Artık yolcuyuz. Öteki tarafa yolculuk başladı. Çünkü şu an canımızın gitmesini gerektiren bir durum yok. Kılıç bayağı değişikmiş. Muhtemelen yine buraya doluşacaklar. Üf, içerinin haline bak ya. Lan ne güzel bir ace'imiz oldu falan diye sevindim ben de bir ara.
Geliyor bak. Hop. Güm. Gel. Biri içeri girdi galiba. Yok yani böyle bir şey yok ya. Allah bir uyku ilacı atacağım. Vuracağım kafayı yatacağım. Ölürse de ölsün. Yapacak hiçbir şey yok ya. Bitti zaten. Daha fazla zorlamanın alemi de yok. Elimizden geleni yaptık. Ama sürekli spawn olması maalesef bizi mahvetti. Zaman geçirip uykumuz artsın. Oh tamam. Uyku zamanı. Evet. Hadi. Uyu lan. Bebeğim uyusana. Evet. Evet, mide bulantısı geçmiyor. Artık kusacak gibi. Tamam, bittik bu saatten sonra. Biraz daha uyku ilacı atalım. Daha uykumuz gelecek şimdi. Bir daha uyuyalım. Karakteri böyle öldüreceğim büyük ihtimalle. Yanımıza bakalım. Oh nasıl düşüyor bak bak bak. Bir tane daha uyku ilacı atacağım. Yani çok kötü oluyor ya, ne bileyim. O kadar uğraştık, o kadar savaştık ama nasip bu kadarmış. Ben çok kez denedim. Allah, helikopter de varmış burada. Şimdi o kalabalık yirmi katına falan çıkacak herhalde. Tamam, ben turplar alayım da. Bütün zombileri buraya çekecek. Sağ ol. Tohumları yere at. Tohumlarla işimiz bitti artık çünkü ölüyoruz. Evet başlıyoruz abi. Sağlam savaş var. Bak bu helikopter peşimizi bırakmıyor mesela. yedinci gün galiba bu, bakalım. sekizinci gün güzel dayanmışız bu arada. Helikopter olayı berbat. Ne kadar zombi varsa hepsini buraya toplayacak şimdi. Yani intihar etsek daha iyiydi şu anda. Lan boşa salladık.
Buralar dolacak aga. Buralar felaket dolacak. Bence kılıcı sokalım yerine. Zaten öleceğiz. En azından helikopter baskınını görmüş olalım. Bak ne kadar zombi varsa hepsi toplanacak şimdi. Kaç zombi öldürmüşüz peki? Ona bakalım. dört yüz yirmi üç. Güzel. Fena değil. Biraz daha öldürürüz şimdi. Elimizden gelen ya da elimizdeki son gücümüzle. Lahanaları yiyelim. Şöyle güzelce bir doyalım. Biraz zaman kazanalım. Şöyle akın akın geliyorlar. Ulan elimden gelen son gücümle savaşacağım lan sizinle. Shift'e fazla basmamaya çalışacağım. Shift'e basarsak bizim için sıkıntı olacak. Allah. Dön döndü orada karakter. O aşağıdan da geliyorlar. Aralara kaçacağız. Biraz yavaşlasınlar. Beta blokurumuz var mı? Göm abi. Evet, buraya kadarmış. Evet. Bölümümüzün sonuna geldik. Güzel oyundu. Aslında ben bu seriyi bir ay falan diye düşündüm ama bu kadar tekrar yeniden doğmayla çok zor. Daha testere bulamadık ki başka şeyler yapalım. İyi oyundu. Ben eğlendim. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Bir başka seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.